Selamlar, temsilci dolu bir videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda neler yapacağız? Öncelikle benim hesabımdan beş tane hazır temsilci oyuncumuz var. Bu beş tanesini yapacağız. Muhtemelen içinden çıkanlara göre yediye kadar da çıkabiliriz. Aynı zamanda akşama doğru da Umut'un hesabından bir beş tane yapacağız. Hatta onda da muhtemelen yedi yaparız. Toplam on dört tane, e, doksan beş artı N H temsilcili. Çok güzel, izlemesi heyecanlı ve güzel bir video sizleri bekliyor olacak. Ben iki tane vi-, videoyu sizler için birleştireceğim ve toplam on dört temsilci açılımı izlemiş olacaksınız arkadaşlar. Ee, şimdiden videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala hala abone değilseniz de abone olarak hem bana destek olmayı hem de en yeni içeriklerden haberdar olmayı unutmayın dostlar diyelim ve videomuza geçelim. Şimdi sizler için, e, videoda beklememek için, fazla aramamak için ben oyuncuları hazırladım çoğunlukla. E, gördüğünüz gibi beş tane doksan beş artımız var. Bu temsilciyi, e, temsilci gelmeden oyuncu toplayarak yaparsanız sizin için daha iyi olur. E, bana maliyetini şöyle söyleyeyim. Toplam, e, bunları ben doksan dörtlü olarak alıp doksan beşe bastım. E, topladığımızda üç yüz otuz üç yüz kırk milyona mal oldu. Hepsi birlikte arkadaşlar. E, yani gayet ucuza mal etmiş oldum. üç yüz otuz milyona mal ettiğimiz yerden bakalım ne çıkacak. Ee, geçen biliyorsunuz bana Eusebio çıkmıştı. Birinciden başlayalım. doksan üçlülerimiz de hazır. Gördüğünüz gibi bütün oyuncuları hazırladık. doksan bir, seksen dokuza da, e, doksan koyalım. seksen yedili oyuncumuz bayağı bir topladık. seksen beşlimiz de var. Evet, talep ete basalım ve ilk temsilciyi açalım. Bakalım ne gelecek. Bir tane de B P kutusu açacağım bu video içinde. Hadi bakalım birinciyi yapalım. Ne geliyor? Ödül iste. Evet, N H C H. Bundan, e, doksan beş en iyisi bence. Yani şu doksan artı beş neredeyse hiç çıkmıyor. doksan beş gelse güzel olur. doksan üç ile başladık. Bakalım ne verecek. En azından doksan beşte bir N H olsun. Tekrar temsilciye gider en kötü ihtimalle. Bakalım kim geliyor. Kim hiç tanımıyorum. Bayağı kötü olabilir. Yok. Kötü değil. Güzel. doksan altılı Stoichkov. iki yüz on bir milyon değeri var. Bakalım isteyeni var mıymış? Muhtemelen vardır. Yokmuş ama satılabilir gözüküyor. Bu bir kalsın. Evet, geçelim ikinci temsilcimize. Hatta ikinci temsilciyi yapmadan bir B P açalım. Şu an öyle bir yüksek gelecek gibi hissettim. Nerede B P? Bir tane alalım bundan.
Geçen yedi yüz elli çıkarttım bundan. Bu sefer ne geliyor bakalım, bir iki yüz ver en azından. Ne? Hadi canım ya, gördün. <laughs> Ya benim böyle şeylerde niyeyse arkadaşlar hissettiğim zaman bayağı iyi şeyler veriyor bana. Orayı bıraktım bak, içimden geldi gerçekten. yedi yüz elli milyonu buldum. Yani toplam son üç B P'de yedi yüz elli, yedi yüz elli ve iki yüz çıkartmış oldum böylece. iki yüzde yüz seksen çıkarttım şansı paradan. Bir yedi yüz elli milyonumuz daha oldu. bir milyar dört yüz otuz dokuz milyonumuz olmuş oldu böylece. Temsilciden artık zarar etsek de <laughs> bu onu kapatmış oldu. Evet, ikinci temsilcimizi yapalım. seksen yedi seksen beş. Bakalım bundan ne gelecek. Bir doksan beş bulmak istiyorum açıkçası. Temsilciyle konuş şeyi verdi. Onu toplarız sonra. Ya. <laughs> Gel beni al diyor resmen. yirmi dört yıldız jetonu vermiş. Okey. Şimdi şöyle yanlışlıkla o ekrana geçtim. Tamam. Evet, bakalım doksan beş bulabilecek miyiz? Evet, bulduk, çok güzel. Buradan o bir tane stoper var. Onu vermezse muhtemelen iki yüz milyondan aşağı bir oyuncu gelmez. Ve onu verdi galiba. Yok, Debur'u verdi. O da iki yüz milyon falandı galiba. iki yüz elli dokuz milyonmuş. Bu da okey. Bakalım Debur satılıyor mu? Evet, iki yüz elli milyondan alıcısı var. Ama doksan beş artıdan tabii ki çıkabilecek en kötülerden birisi Debur. Gelelim üçüncü temsilcimize. Şu an iki tane satılabilecek oyunculardan çıkarttık. Hadi bakalım. Bir doksan beş artı bir tane daha bulursak bu sefer iyi gelir diye düşünüyorum. Ya şu art, aslında doksan artı N H C H'ı çok istiyorum da. Onu kimseye vermiyor. Verirse seksen dördü veriyor. Bakalım doksan beş gelir mi? Evet, geldi. Çok güzel. Bence bu sefer güzel bir şey geliyor. Hazır olun. Zengin oluyoruz. Evet. Kim bu? Di Maria mı geldi ya? Kötü, bu da iki yüz milyon anca vardır. iki yüz dört milyon. doksan beşi buluyoruz ama niyeyse iyi bir şey bulamıyoruz. Bakalım Di Maria'yı satabiliyor muymuşuz? Evet, bunu da satarız gibi gözüküyor.
Bir tane daha yapalım. Ee, son iki temsilci bu arada. Belki yani belli olmaz. Bir tane daha eklerim. seksen altılı Mesut Özil'i koyduk. Güzel bir şey geldi buradan. Yani gördüğünüz gibi aslında doksan beş bulmakla doksan üç bulmakla alakalı değil. doksan üç bulduğumuzda daha değerli çıkarttık mesela. doksan altılı Stoichkov çıkarttık. doksan beşten Di Maria çıkarttık iki yüz milyonluk. Onun için doksan beş bir daha versen yine de <laughs> doksan üç verdi. Sanki bu sefer bir battık gibi hissettim doksan üçten. doksan üçten bir batacağız mı sanki? Öyle bir hissiyat var içimde. Evet, battık galiba. Evet, battık. <laughs> Şüker doksan üçlü ve otuz milyonluk. O zaman devam edelim. Şimdi otuz milyonluk Şüker hiç iyi olmadı. Bir tane daha yapıyoruz. Sonuncu muhtemelen. doksan üçlü, doksan birli, doksanlı. Şunu sıfırla. İyi, aynı varmış zaten. Talep edelim bakalım. Hadi ne vereceksin? Bu sefer bir ya aslında doksan beş de buluyoruz ama niyeyse iyi bir şey bulamadık ya bir türlü. Hadi bakayım. Ya yine doksan üç. Yine doksan üç, bu sıkıntılı. Bu biraz sıkıntıya düşürebilir bize. iki numara mı? <laughs> Hayır. doksan üçlü mü geldi? Albiol geldi. doksan üçlü. Yani iki tanesinden kötü battık. Bakalım şunlara bir. Buradan ee, Di Maria'yı satarız herhalde. iki yüz yirmiden koyalım bunu. Ondan sonra çıkanlardan Debur'u satarız gibi gözüküyor. Zaten iki yüz elli milyondan alıcısı var. iki yüz yetmişe koyalım. Stoichkov'u da iki yüz on birmiş. iki yüz yirmiden de bunu koyalım. Yani şöyle olmuş oldu benim açımdan. E, komisyonu kestiğimizde muhtemelen zararı kapattığım bir şey olmuş oldu. kırk sekiz altı yüzden falan da bunları istiyorlar. Onları da herhalde satarım ya da iler, temsilcinin ilerleyen zamanda bir bakayım sizlerle şöyle yükseltmeye yarar mı diye. Yani yapabilir miyiz ucuza yükseltmeyi? yedi milyondan beş tane falan almamız gerekecek. Bir de bunu beş, e, üçe basacağız. Hiç gerek yok. Bunları da satarız. E, şimdi Umut'un e, açılımından devam edeceğiz. Ondan da bayağı bir temsilci atacağız. Umarım ona daha güzel şeyler çıkar arkadaşlar. Şimdi Umut'un hesabından devam ediyoruz. Ondan da bir dört tane yapacağız. Temsilci yine e, beşinci düzey doksan beş üstü yapacağız. Belki temsilciden yine doksan beş üstü çok işte, e, ücreti fazla olmayan oyuncular gelirse onunla da devam ederiz. dört, beş, altı artık kaç tane olursa umarım güzel bir şeyler çıkartırız. Umut sendeyiz. Hadi başlayalım.
Hoş buldum.
Hoş buldum.
<chuckles>
<laughs> Hayranımsın abi. doksan, seksen yedi. Oo, Hasan Ali koyduysa bence en az bir milyar. Ne diyorsunuz?
Bitti, bu iş bitti.
Aynen.
bir,
Oradan bir çağ alır ya en kötü.
bir milyarı var ya.
Gidecek çayı böyle ensesinden tutup getirecek. Gel lan buraya diye.
Hadi canım.
Tabii canım.
Bu arada he, un- unutmadan söyleyelim.
Hasan Ali'yi boşuna mı aldık?
Hayır,
Hepsini yapalım, ondan sonra toplu mu açalım, tek tek mi?
Tek tek açalım bence, heyecanlı olsun ya.
açmadan önce hayırlı cumalar demeyi unutmayalım.
Tabi tabi. Onu unutmuyoruz.
Hayırlı cumalar, hayırlı cumalar.
Umut bir beşinci düzey çıkartmam var ya senin bu sefer.
Bak hayırlı cumalar işe yarıyor işte.
Vallahi.
Abi ağzınla çağırıyorum. Bundan hep kötü çıkıyor ya.
<laughs> Yok yok.
Yok yok.
beşinci düzey N H Cristiano hayırlı olsun.
Geliyor geliyor.
Abi bırak Allah'ını.
Umut bak, N H'ı gördüğün an yani artık duvarımı kırıyorsun sevinçten. Ne abi bir şey yap yani, haberin olsun. Aç bakayım.
Pe-
seksen dört ne aşı görürsem kendi kolumu kırarım.
Pele geliyor.
Yok, sen N H'ı gördüğün an izle ne geliyor.
Pele Pele.
Yani yok gör bak ya, gör bak.
Ah git, geçmiş olsun.
Bak Pele geldi bak. Geldi.
Sterling mi geldi? Yok.
Yok, geçmiş olsun, çok kötü geldi.
Mane. Mane de değil.
Ne?
Aha.
Aha Gohe'yi.
İyi.
Yükseltme oyuncusu Idrissa Gueye.
Çok iyi geldi bu arada bence. Ama gerçi <laughs>
<chuckles>
doksan dokuzlu yükseltme oyuncusuna kadar ki bundan pahalıdır değil mi lan? Pahalıdır canım.
Tabii ki. Hayır.
Yani bu şeylerden
Ee, evet evet evet. doksan sekizler yüz seksen milyon, yüz doksan milyon en ucuz.
Yani bunu sattığını düşünsen yükseltme olarak kullanmak daha mantıklı.
Yok.
Ama N H gelse beş, beşinci seviye geliyormuş ha. Vay be.
Vay be. Sıkıntı yok. Kıl payı kaçırdı.
Seni getirdim. Seni seçtim Pikachu.
<laughs> Oyuncu seçiyor bir de.
koy Butragueño'yu.
Ay.
Koy Butragueño'yu.
Arnold abim var ya. Hepsini alacak getirecek Benzema abi.
Bir de Novak ataydın oraya.
Dur dur. Novak olsun. Novak olsun, o Benzema olmaz. Yok o değil lan.
Gerçi o daha iyi bir sol bek.
Aynen.
Benzema'nın yerine Novak. Ya onu koy. Heh. İki sol bek yan yana olursa izle şimdi bak. Yok, biri
Bak.
İki
Ama
sağ bek.
sol bek yan yana.
biri sağ bek abi, öyle bir sıkıntımız var.
Tamam, iki bek.
Ya
İki bek olsun.
Ulan kadroyu kurduk bak.
defansı kapattık.
Bekler burada, defans burada, orta sahalar burada, forvet burada. Açık eksik kanka bizim.
Ha, o zaman açık gelsin bir de.
O zaman bir kaleci yok. Şimdi gidecek kaleci verecek şimdi.
Yanı sağda. Çağ
C-
Gitti şimdi
kanka kim olacak?
Gerrard oldu ya.
doksan doksan altı milyon geldi.
Gerrard oldu, Gerrard.
Yapma yapma ne Gerrard.
Gerrard oldu, hayırlı olsun.
<clears throat> Asya krampon dokuz numara.
Geçmiş olsun, çok kötü.
Van Nistelrooy. İyi bir
yüz altmış
Uma, uma.
daha gider. Bir daha gider.
Bir temsilci daha geldi.
Bir daha bastırırız.
<laughs>
Al ulan motivasyon.
Evet. Şimdi so, kaçıncı lan bu? Üçüncü. İki tane daha yapacağız. Hatta bir tane de şeyden yapacağız. Üç.
Götze abim bizi kurtaracak.
Koy bakayım Götze abim. Ben gö- full Götze'yle yapacağım valla.
Yani Medel abim gelecek.
İnşallah iyi veriyordur.
Bir espri yapayım.
Kalecimiz eksik dedin. A
<laughs>
Neyse yapmayacağım.
Aç bakayım.
koydum kanka. Eksik meksik değil kaleci.
Kardeş söyleme. Yok senin numaran.
Sağ açıkta koydum.
Hadi.
Bek de koydum.
Bir tane daha.
Neremiz eksik lan? Stoperimiz yok kanka.
Stoper de koy.
Boş ver, defansız olsun.
Bence koy Benzema'yı forvet gelecek.
Benzema abim bitirir işi.
Abi forvet Van Nistelrooy geldi gele gele.
Benzema abim işini bitirecek ya. Gör bak.
Lan Umut lan. Ben bu sefer doksan üç hissettim ya vallahi.
Abi hisset.
Kusura bak.
Niye öyle hissediyorsun ya?
Ya bu sefer de.
doksan
Evet şimdi devam ediyoruz. doksan beşi açacağız bakalım.
Eusebio'na hayırlı olsun.
Ha değil abi.
Yok.
Eusebio'nun ten rengi böyle.
Brezilya.
O Ronaldo.
Brezilyalı.
Ronaldo.
Ay,
Ronaldo değil.
Sol bek Ronaldo.
ananı. O
Roberto
Carlos.
Carlos daha iyi.
Carlos.
<laughs>
Carlos daha iyi diyorum.
Aha.
Carlos da iyi.
Carlos çok iyi bu arada.
Linçlenmeyeyim şimdi.
<laughs> Ronaldo,
Carlos daha iyi değil arkadaşlar. Carlos da iyi.
Ronaldo fake yedik.
Evet.
Kanka çene de Ronaldo'ydu lan aynı. <laughs>
C- cep boyu Ronaldo kanka bu.
Ronaldo iyidir ya.
M D O'lar hep bizi kurtardı ya. Şimdi full M D O koyacağım. Aa, burada M D O kalmadı. Nasıl olacak?
Ya koy gitsin.
Koy Butra getirdim.
Ofansif olsun bir tane de kanka. Hep orta saha koyduk lan.
Aha o zaman orta saha geliyor.
Demek ki Mateus.
Aha Kaka.
Mateus hayırlı olsun.
Carlos bana gelseydi şöyle bir on maç oynardım ya.
Allah'ım ne olur Kaka. Allah'ım ne olur Kaka.
Şut çekerdim ondan söz ederdim.
Umut, Umut'un baş belası gelecek.
Kanka satayım sana oyun on maç satarsın sonra.
Sağ ol canım teşekkürler.
<laughs>
Onu isteyen vardır bu arada.
Herkes ticaretinde.
Herkes ekmeğinde.
Hadi bir doksan
doksan beş.
doksan artı
beş daha.
Sana bir şey diyeyim mi?
beşinci düzey.
doksan beşinci düzey.
Ben de aynısını hissettim.
Yok ya doksan üç.
Allah'ım ne oluyor Allah'ım. Allah ceza.
Ay seksen dört.
Aha.
Kanka bu kötü verecek ya.
Umut artık N H bul ya şundan.
Sterling hayırlı olsun.
N H abi.
Sterling.
Allahu Ekber.
Geldi.
Ronaldo beşinci seviye.
N H gelirse geçmiş olsun.
Hadi Ronaldo beş.
Ya yine mi C H? Çok kötü ha.
dokuz numara.
Gareth yok.
Ay
Baya kötü bu sefer.
Benzema.
baya kötü.
Gameiro.
Kanka benim bile beş seviyem en az doksan dört olur. Nasıl becerdim bunu ya?
Oy yüz bir hız. Allah bereket versin yeter.
Kanka bu satılmaz da ya.
Geçmiş olsun.
Çok pis patladık ya.
kırk kırk milyonu ben vereyim kanka. Satma.
Carlos'un üstüne.
Carlos'u koy.
Van Nistelrooy satsak mı? Bassak mı?
Yok ya bulamayız ki daha ucuz şimdi. Geldi ya temsilci. Bas gitsin.
Bas bas.
Zaten yüz milyon gelecek ondan.
Aa, seksen beş kalmadı. O zaman
Sokrates'i at gitsin ya.
Artık gitsin, bir işe yaramaz o çok.
bu, bu şeyi koyayım mı?
Ba- şeye bassana Umut. Ala bassana. Temsilciden ala bas. Va- bir tane buluruz ya oradan. beş milyon. Al işte bir milyon sekiz yüz.
Sen Gnabry abimi alacağım.
Gnabry.
Aslında o beşinci seviyeye koyacaktı. En iyisi çıkacaktı.
Diyorsun.
Aynen.
Hmm, mental oyunlar.
Bak şimdi Umut'un aklına girdi şimdi.
Yok Umut yok. <laughs> Ya yaptı gerçekten. <laughs>
<laughs>
En iyi
Kanka bu ne yapayım Allah'ını seversen şimdi.
E, sa- bir türlü satardın ya.
Bak şimdi dedi ya, en, en iyisi çıkacak dedi ya. Şimdi
Gördükçe
Ya yok abi.
gidecek doksan üç gelecek.
sinir bozuluyor insan.
Umut ondan sonra Uğur'a diyecek, Uğur abi hep senin yüzünden.
Hadi bakayım.
Oo, bir doksan üç gelsin Uğur abi neler yapacağım.
Yok ya, doksan beş geldi yine.
doksan artı beş hadi gel be. Aynen.
Bak şimdi.
Allah, Kur'an, kitap, unlu mamuller aşk için. Kaka.
Kaka mı? Umut altı yüz milyonluk bir oyuncu daha geldi. Hayırlı olsun. Kapat.
Kanka altı yüz de olur bak ama kaka olsun diyeyim.
altı yüz milyon ya, ben söylüyorum sana işte. Blank mi?
Aha.
Defans.
Ay, Bilenk doksan dört lan.
Bu kim lan?
Stoper.
Frank de Boer.
Ay, tamam bu da temsilciye gidiyor.
Frank de Boer.
Bir temsilci daha yapıyoruz.
Ay.
dört temsilci dedik.
Ya da dur la, bu kaç para oğlum?
on
<chuckles>
iki yüz yirmi.
var mı isteyene?
Var var.
Oo. Bunu